Öğrendik. Beşinci gün Tanrı'nın neler yarattığı hakkında biraz fikir istiyoruz.
Lütfen bizi Tanrı'nın beşinci gün yarattıkları hakkında bilgilendirin.
Başta şunu söyleyeyim, yirmi birinci ayette geçen yarattı kelimesi ikinci kez geçiyor. Daha önce ise birinci ayette geçmişti. Başlangıçta Tanrı yarattı. yirmi birinci ayette Tanrı büyük deniz yaratıklarını yarattı. yirmi yedinci ayette Tanrı insanı yarattı. Neden bundan üç kez bahsetti? Bunu neden her şey hakkında kullanmadı? Çünkü bu her şeye uymuyor. Maddeyi Tanrı yarattığı için başlangıçta Tanrı yarattı. Daha sonra beşinci günde yaşayan ruhu yarattı. Daha sonra ruhu veya insanı yarattı. Altıncı gündeki hayvanlardan farklı olarak.
Kesinlikle.
Bir diğer ilginç şey ise Tanrı'nın jeolojik çağlara ihtiyacı yok. Çünkü o söyleyince her şey var oldu. O buyurunca her şey belirdi. Altı gün hakkında okuduğunuzda Tanrı dedi dışında bir şeyden bahsedilmiyor. Ve öyleydi. Hiçbir şey onun sözü dışında olmadı. Ayrıca altı günlük yaratılış sonunda yedinci günde onun dinlendiğini görüyoruz. İkinci bölüm üçüncü ayette bitiyor. Tanrı adından otuz beş kez bahsediliyor. beş çarpı yedi. Sonra on bir kez Tanrı dedi diyor. Tanrı yaptı on bir kez. on bir rakamının müziğe ait olduğunu öğrenmiştik.
Doğru.
Tanrı'nın sözleri işlerini yaparken ne kadar güzel konuştuğunda. Onun sözleri ve işleri inananların kulakları için harikadır.
Ve sonra beşinci günde yaşayan ruhları yarattı.
Doğru.
Bizler altıncı gün ruhu solumadan önce.
Doğru.
Tanrı dev ejderhalar yarattı mı? Bu kelime eski çağlarda yaşadıkları söylenilen dinozorları veya dev hayvanları ifade edebilir.
Bence ejderhalar dev deniz hayvanlarını ifade ediyor. Yunuslar, balinalar.